Selam arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gerek makarnanın yanında gerek pilavın yanında rahatlıkla sunabileceğiniz güzel ve bir o kadar da hafif böyle bir ana yemek tarifiyle geldim. Bugün sizlere sebzeli tavuklu mantar sote yapacağım. Öncelikle yemeğimize tavuklarımızı doğrayarak başlıyoruz. Tavukları böyle derileri alınmış bir şekilde pirzola kısmını kullanıyorum. Çok küçük doğramanıza gerek yok. Böyle büyük gazbaşı şeklinde olabilir. Tavuklarımı tencereme aldım. Şimdi sebzelerimi doğrayacağım. Öncelikle böyle bir adet soğan kullanıyorum. Soğanların böyle çok ince olmasına gerek yok. Şimdi biberlerimi doğruyorum. Böyle bir 6 adet biber kullanıyorum. Çünkü biberlerim çok küçük olduğu için biraz fazla kullandım. Şimdi burada 4 adet domatesim var. Kabukları soyulmuş. Bunları da güzelce doğrayacağım. Çok ince doğramayacağım. Hepsinde olduğu gibi. Şöyle ikiye bölmem yeterli. Çok pratik bir yemek. Asla uğraştırmıyor fazla. Sebzelerimi doğradım arkadaşlar. Şimdi mantarlarınızı eğer bu şekilde küçükse doğramanıza hiç gerek yok zaten. Ama böyle biraz büyükse bunları sadece şöyle ikiye bölebiliriz. Bunlar zaten sıcağı gördüğü anda suyunu salıyor ve küçücük kalıyorlar. Evet, mantarlarım da hazır. Şimdi pişirmeye geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi pişirmeye geçtim. Tenceremin altını yaktım. Tavuklarımı böyle birkaç dakika kendi suyunda pişireceğim böyle. Daha sonra yağını ve sebzelerini koyacağım. Tavuklarım biraz böyle mühürlendi. Şimdi üzerine böyle bir tatlı kaşığı tuz atıyorum. Şimdi yağını koyacağım. Şöyle biraz kendi damak zevkinize göre.
Tavuklarım güzelce sotelendi arkadaşlar. Şimdi soğanını, biberini koyacağım. Bunları da güzelce bir kavuracağız. Yaklaşık bir 5 dakika. Evet, soğanlarımız, biberlerimiz de güzelce sotelendi. Zaten böyle çok fazla hani ölmesini istemiyorum. Biraz böyle daha diri kalsın, daha göze hitap etsin istiyorum içerisinde. Şimdi böyle bir tatlı kaşığı biber salçası koyuyorum yemeğime. Bununla da şöyle biraz karıştıracağım. Domatesimizi en son koyacağız. Öncelikle bu pişmesi biraz zor olan sebzelerimizi önce koyuyoruz ki daha biraz pişsin. Evet, bu da yeterli. Şimdi mantarlarımı ilave ediyorum. Bunları da şöyle bir güzelce harmanladıktan sonra domatesini koyup ağzını kapatacağım. Hiçbir şekilde su ilave etmeyelim. Zaten mantarlar sulanacak. Domates sulanacak. Fazla sulu olmasını istemiyorum. Ağzını kapatıyorum. Bunun böyle sulanmasını bekleyeceğim. Birkaç dakika açmazsanız iyi olur. Evet, mantarlarımız sularını salmış. Başta arada bir karıştırın ki arkadaşlar. Çünkü susuz olduğu için tamamen suyunu salana kadar dibine tutma da olabilir. Onun için arada bir karıştırmanızda fayda var. Yemeğimi indirmeden önce arkadaşlar böyle çok az karabiber atıyorum. Şöyle bir karıştırıp bırakıyorum. Yani bir 5 dakika sonra ocaktan alacağım artık. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Gerçekten çok kolay, çok pratik bir yemek. Zaman zaman böyle düşündüğümüz oluyor. Hani akşama ne pişirsem, ne yapsam. Ama gerçekten aklınızda bulunabilecek, her zaman için yapabileceğiniz pratik bir yemek, doyurucu bir yemek. Herkese tavsiye ediyorum. Şimdiden herkese afiyet olsun. Lütfen bu tür videoların devamı için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın.